Evet, merhabalar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün kardeşimle
BROFORCE oynayacağız.
ben Player'deyim bu arada. Evet.
Ben player ikiyim burada. Dur şunu.
Ah, ay yanlışlıkla.
Ay tavuk atmış buraya. Saf çocuk ya.
Ya yanlışlıkla oldu.
E tavuk patlamıyor. Ne patladı? Bu arada videonun başında unutmayın, kanalımıza abone olmayı, aşağıdaki like tuşuna basmayı unutmayınız.
Ah! Ya bu da adammış.
Ad Sen niye daha sözün bitmeden başlıyorsun ki? <laughs> Say ya. C geldin gel geldin.
Ay gelmişim.
Ay bizim adamımız. Git kurtar bizi. Bizim adamımız cenaze.
Ah!
<laughs> Saf bu ya, saf. Şimdi ben onu nasıl öldüm? Bizim adam bizim yanımızda duruyor.
Vallahi ben safmışım. Bana sorma.
<laughs>
Yap bakalım ne yapıyorsun.
Bakayım ya. Bizim adam niye duruyorsun orada? Bom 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 basıyor.
Bak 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 bana saf diyene bak şimdi bak.
Da. Öldürdüm.
Easy.
Da.
Görüyoruz mu? Bana saf diyene bak.
Ama sen daha çok safsın. Orada adam onu bile bile.
Ya senin kafana parça düştü. Beni adam sandı en azından.
En kötüsü. Ya özel güç kullandım ya.
Hop hop hop.
Ölmüşüm böyle. Ne ara öldüm ya? Dırı dırı dırı.
<laughs> Bombalı.
Sağ. Ya, ya yine mi kılıç geldi?
Ben alacağım. Zeki Matrix.
Abi ne Matrix'i? Kılıç gelmiş.
Seninki herkese ne? Ne kılıcı Azam?
Ne bileyim kılıç değilmiş.
Kılıç değil o.
Ya neyse özel güç.
Azam çok iyi o.
Özel güç.
Niye şimdi kullandı? Ya ne yapıyorsun?
Ben mi yaptım? Dur.
Seninki herkese tek atıyor.
Vallahi mı?
Evet.
Sen neredesin?
Bir kere bu yaptım. Ben öldüm. Sen git yürü git.
Tamam. Nereye gideyim mi? Aa! Aa!
<laughs> Görüyorsunuz akıllıyı.
Gıcık bu ya. Gıcık da gıcık ama.
Bana saf diyen akıllıyı görüyorsunuz.
Evet. <laughs>
<laughs>
Bana saf diyen akıllı görünüyoruz ama. Ama akıllı kalan tatlı.
Hayır.
Ne yapıyorsun ya?
Aa öldü.
Ne yapıyorsun?
Bak. Sen şunu biliyor muydun bak? Ya ya.
Neyi? Öldün mü? <laughs>
Hayır, bir şey yapacak. Olmadı.
Yazık. Neyse. Bak bu sefer de kılıç gelirse çıldıra. Oh be. Adamın dibi geldi.
No, benimki daha iyi bence.
Ya özel güç kullanmıyor.
Allah.
C'ye basıyorum ben. C C gelin lan buraya. Gelin buraya gelin.
İyi. Uzaylıdan doğma bir yetenek.
Ben kaçmak istiyorum abi. Da.
Ya önümü görmüyorum, hadi gel.
Geliyorum öyle. Şu üsttekini bir öldürsem. Da.
Yanıma bomba düştü. Hadi gel.
E ölmemişsin.
Da.
Yanıma bomba düştü. Ben kaçtım tabii, akıllı olduğum için.
Da. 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 Da.
Ya aşağı düştü.
Ne?
O robotun vücuduna girebiliyorsun.
Ne oyuncu?
O robot var ya hani.
Ha.
Onun vücuduna girebiliyorsun. Gerçekten. Aşağı düşmeseydi girecektim.
Ya.
Oo tamam. Terminator geldi.
Sen yine
Öne gelen her bombayı patlatmak zorunda mısın?
sinek girer.
Ben yukarı nasıl çıkacağım? Yukarı çıkıp bayrağı checkpoint almam lazım. Eh, eh.
Şimdi kendini akıllı sanan saf çocuğu izliyoruz.
Gör.
<laughs>
Alkış yok. Aa, doğdun, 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 doğdun.
Ay, ay, tekrar. Ben doğdum mu? Saat. Saat mi var orada ya? Saat gibi bir şey var. Tavuk, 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 tavuk. Tavuk değil, tavuk değil, tavuk.
<laughs> Şimdi Hazal'ın işine şahit olacaksınız. Bu ne?
Ne?
Korkuyorum.
Yeni bir adam geldi.
Ne oldu? Aa dur dur geçme.
Bismillahirrahmanirrahim.
İlk kayıt.
He.
Geçeyim mi?
Geçme. Bombalı adam.
Niye benim yanında bomba taşısın? Kendini feda et.
Geç. Geç.
Daha geçme tuşunu bilmiyor ya.
Yazık. Çok komik yalnız.
Ee, tamam.
Aa, öldüm.
Ay, yalnız Azra ben burada... Sen geldin bu arada.
Vallahi mı? Yemin et. Ama gelmişsin.
Yalnız ben burada büyük bir çukur açtım. <laughs> Atla. Ya.
Ya.
Tamam tamam. Sen buraya çıkamazsın şimdi.
O, bu ne lan?
Allah Allah. Öldürdüm. Bak görüyor musun?
Ay kaç tane geliyor lan bundan? Çıkamıyorum. Aa!
Ay ben alacaktım.
Öyleydim. Ben aldım.
Bunu da ben alacağım.
Yükle. Bırak. Oo!
Yanlış tarafa bıraktın.
Tamam ben bırak hallederim. Yükle. Bırak. Aa, ölmüş.
Abi.
Tıp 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 tıp. Başarmadım. Aa! Al. Alayım mı? Yok almayayım. Yük, dur yükleme yapacağım. Yük.
Indiana Bones.
Yükle. Bra!
Indiana Bones.
Indiana Bronze'un hiçbir şey yaramıyor. Abi şu. Aa, aa.
Ah! Ya yanındaki kırmızının neden yanındayım?
Kılıç gelmiş. Ne kılıcı ya? Allah aşkına abicim ne kılıcı?
O fazla kullanmayı bilmiyorum.
Kılıç gelmiş. Ne bu kılıç? Yalnız o şey bizi görüyor. O şey işte.
Öldüm. Allah rahmet eylesin. Hakkı rahmetime konuş. Ne yap? Ya!
As! Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz sona erdi.
Ya bence. Neyse bitirelim.
Evet. Bugünlük videomuz sona erdi. Lütfen kanal... Ay yine başladı. Boşverin siz onu. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Sizi seviyoruz. Siz de bizi sevin. Korona döneminde maskenizi takın lütfen.
Bye bye.
Bay bay. <laughs> Görüşürüz.